Bu mesleği seçmemin en önemli nedenlerinden birisi insanlara yardım etme isteği ve tanımadığım hayatlara az da olsa dokunabilme isteğiydi.
Hemşire olmak annemin hayaliydi ve ben de annemin hayalini gerçekleştirdim.
İnsanların zor zamanlarında onlara fiziksel ve sosyal anlamda destek olup onların yeniden yaşamın bir parçası haline gelmesini sağlamak için.
İnsanların bedenlerindeki ve ruhlarındaki yaraları iyileştirmek için.
Hemşire, aklıyla bakan, yüreğiyle hisseden, bilgisiyle hayat verendir.
Bireylerin hayatlarına dokunarak sağlığını ve yaşam kalitesini yükseltmek, hayatlarına iz bırakmak için bu mesleği seçtim.
Benim hemşirelik mesleğini seçmemdeki en büyük etken insanların hayatına dokunabilmemiz.
İnsanların acılarını dindirmek ve onlara yardımcı olabilmek için bu mesleği seçtim.
Topluma faydalı olabilmek adına bu mesleği seçtim.
İnsanların yaralarını sarmak, insanlara yardımcı olmak bana iyi hissettirdiği için seçtim.
İnsanlara yararlı ve faydalı olmak için hemşire oldum.
Mesleğimizin olmazsa olmaz kriteri vicdanlı olmak ve empati yapabilme yeteneğine sahip olmak.
Hemşirelik benim için merhameti, duygusallığı, bedene ve ruha dokunmayı, insan hayatının ve yaşamının önemini ifade etmektedir.
İnsanı insan yapan bütün duyguları ifade ediyor.
Merhameti.
Ağrısını ve acısını dindirdiğimiz insanların gözlerindeki mutluluk.
Vicdan ve merhamet.
Hemşirelik insan sağlığının korunması ve geliştirilmesinde vazgeçilmez bir yere sahip.
Hemşirelik hayata dokunmaktır.
Şifa ve merhamet.
Merhamet ve bunun getirdiği mutluluk.
Merhamet.
Gece gündüz demeden özveriyle, canla, başla görevini yerine getiren sağlık camiamızın vazgeçilmezi kıymetli meslektaşlarımın on iki Mayıs Hemşireler Günü'nü içtenlikle kutluyorum. Elinizden şifa, kalbinizden merhamet duygusu eksik olmasın.
Hemşireler, bireyin, ailenin ve toplumun sağlığını koruyan, geliştiren ve hastalık halinde iyileştirme hizmeti veren sağlık ekibinin en önemli ögelerinden biridir. Sağlık hizmetlerinin sunumunda görev alan hemşirelerimiz üstlendikleri görev ve sorumluluk anlayışıyla kutsal bir mesleği ifa etmektedirler. Sağlık hizmetlerinin en üst düzeyde sunulabilmesi, Tüm sağlık çalışanlarının koordineli çalışmasıyla mümkündür. Bu açıdan hemşirelerimize önemli görevler düşmektedir. Hiç şüphemiz yok ki hemşirelerimiz bu sorumluluğun bilinciyle görevlerini en iyi şekilde layıkıyla yerine getirmek için ellerinden gelenin en iyisini yapmaktadır. Bu düşüncelerle, şefkatle, sabırla yapılan bu mesleğin mensubu tüm hemşirelerimizin on iki Mayıs Hemşireler Günü'nü ve Hemşireler Haftası'nı